Toplumumuzda kadının yerinin hepimiz farkındayız. Her ne kadar baş üstünde olduğu söylense de dillerde kalmakta ve her gün işlenen kadın cinayetlerinde, verilen cezalarda caydırıcılık olmadığından sürekli tekrarlandığı görülmekte olup biz kadınlar tarafından bize verilen değeri sistemimiz bizlere bu şekilde göstermektedir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyerek konumuza geçelim. Bu özel günümüzde kadına gereken değerin verildiği o dönemlerden, unutulmuş anaerkil toplumumuzun kadın liderlerimizden bahsedeceğim. birinci. Altun Can Hatun. Bazı tarihçilerin, Büyük Türk Anası, Devlet Ana gibi sıfatlarla tanımladıkları Altun Can Hatun'un, Tuğrul Bey ile evlenmeden önceki hayatı hakkında çok az bilgiye sahibiz. Ancak daha önce Harezmşah'la evlenip, onun kısa bir süre sonra ölümü üzerine genç yaşta dul kaldığı ve ilk eşinden Enişirvan adlı bir oğlunun olduğunu biliyoruz. Büyük ihtimalle Selçukluların müttefiki olan Harezmşah Harun'un ölümüyle dul kalan eşi olmalıdır. Büyük Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey, Veziri Amidülmülk el-Kunduri aracılığıyla Altun Can Hatun'a evlenme teklif eder. Evliliklerinin bin kırk bir yılı dolaylarında olduğu tahmin ediliyor. Tuğrul Bey'in üvey kardeşi İbrahim Yınal, o Bağdat'ta bulunduğu sırada devlet merkezi Hamedan'da taht iddiası ile büyük bir isyan başlatır. Tuğrul Bey isyanı bastırmak için gidince zor durumda kalır. Vezir Amidülmülk Kündüri ve Altun Can Hatun'dan takviye ister. Vezir, Altun Can Hatun'un gitmesine engel olur. Bir yandan da, Altun Can Hatun'un oğlu Enişirvan'ı gizliden gizliye Selçuklu tahtına geçmesi için ümitlendirip hazırlamaya başlar. Altun Can Hatun, Amidülmülk'ün niyetini anlayınca, hem veziri hem de öz oğlunu yakalatıp tutuklatır. Emrindeki Oğuzlar ve Türkmenlerden oluşan bir orduyla kılıç kuşanıp orduya komuta ederek, kocası Tuğrul Bey'in yardımına koşar. Tuğrul Bey, başta Altun Can Hatun olmak üzere, yardıma gelenlerin sayesinde isyancıları dağıtır. Uzun saltanatı boyunca karşılaştığı en tehlikeli olay bu şekilde atlatır. Dönemin kaynaklarından Sıbt İbnülcevzi'ye göre, Altun Can Hatun, çok dindar, aklın ve dinin hoş gördüğü belirli bir görüş ve niyet sahibiydi. Fakirlere pek çok sadaka verir ve çok yararlı ve iyi işler yapardı. Tuğrul Bey'in en sevdiği eşi, yoldaşı ve hayat arkadaşı olduğu gibi, devlet işlerinde de onun en büyük yardımcısı ve danışmanı olmuştur. bin altmış yılında vücudunda su birikmesi, istiska sonucunda yaşama veda eder. İkinci Tomris Hatun. Antik çağda efsaneleşmiş ve pek çok antik yazarı etkilemiş olan Tomris Hatun, Tomiris'e, Tameris, Tamiris, Tamiris, Tomiris veya Tomaris olarak da yazılır. İsminin, demir anlamına gelen Türkçe kökenli bir kelime ya da İran kökenli bir kelime ile ilişkili olabileceği düşünülür. Tomiris hakkında hem kısıtlı hem de birbirinden farklı bilgiler vardır.
Tarihçi Herodotos, Tomiris'ten Massaget olarak söz eder, pek çok antik yazarda ise Tomiris bir İskit kraliçesi olarak karşımıza çıkar. Son yıllarda yapılan arkeolojik kazı ve kültürel kalıntılar, Sakaların Türk olduğunu ve Hunların batı kolunu teşkil ettiğini gösterir. Massagetlerin de İskit soyundan geldiği düşünülür. Giyim kuşam ve yaşam tarzı bakımından İskitlere benzeseler de, farklılıkları da vardır. Kocasının ölümüyle yönetimi ele alır. Tarihçi Duncer, bu halklarda esir düşen veya ölen kocalarının yerine eşlerinin yönetimi ellerine aldıklarını belirtir. Pers Krallığında Ahamenid hanedanın başında bulunan Büyük Kyros elçiler göndererek evlenmek istediğini bildirir, fakat bu isteğinin asıl sebebin ülkesinin yönetimini ele geçirmek olduğunu anlayan Tomiris kabul etmez. Bunun üzerine Kyros ordusunu Massagetlere karşı düzenleyeceği sefer için hazırlamaya başlar. Tomiris ise Kyros'a bir elçi göndererek savaştan vazgeçirmeye çalışır. Kyros yönetimi oğlu Kambises'e bırakıp Arakses ırmağını geçer. Massagetleri kandırmak için bir miktar askerini bolca yemek ve şarapla bırakıp asıl savaşçı gücüyle geri çekilir. Massagetler bu hileye aldanarak saldırırlar ve az sayıdaki askeri yendikten sonra buldukları yiyecek, içeceklerle kendilerine bir şölen tertiplerler. İyice doyup yerlerinden kalkamaz hale gelince de, Kyros saldırıya geçer ve pek çoğunu öldürür. Massaget ordusunun yaklaşık üçte biri yok edilmiştir. Bu arada Tomiris'in oğlu Spargapises'i de esir alırlar, ancak oğlu kendini öldürür. Tahminen M Ö beş yüz yirmi sekizde Tomiris, Kyros'un üzerine yürür, galip gelir. Tomiris savaş meydanında kanla dolu bir tuluma, Kyros'un kesik kafasını koyarak intikam aldığı rivayet edilir. Hatta başını gövdesinden Tomiris'in ayırdığı düşünülür. üçüncü. Raziye Begüm Sultan. Raziye Begüm, Sultan Şemseddin Iltutmuş'un Terken Hatun'dan doğan kızıdır. Küçük yaşlardan itibaren devlet işleriyle ilgilenen Raziye'yi fark eden babası, saltanatını ona devretmeye karar verir. İltutmuş'un on iki oğlu, iki kızı vardır, büyük kızı evlidir. Raziye Begüm ise uzun bir süre evlenmez. İltutmuş, ona Kuratçulaynım, göz bebeğim, diye hitap eder. Oğullarım gençlik zevkleriyle vakitlerini öldürmektedirler ve hiçbirinde devleti yönetecek kabiliyet yoktur, diyen İltutmuş'un ölümünden sonra, devletin başına bir kadın istenmez ve kardeşi Rükneddin Firuz getirilir. Devleti yönetecek niteliğe sahip olmayan kardeşi eğlence ve sefaya dalar. Raziye halka sultan küçük kardeşimi öldürdü, şimdi de beni öldürmek istiyor, deyince halk, ordu ile birlik olup Raziye'yi tahta çıkarır. bin iki yüz otuz altı ila bin iki yüz kırk yılları arasında Delhi Türk Sultanlığı'nı, Hindistan yönetir.
Raziye döneminde Delhi iyi bir yönetime kavuşur. Kaynaklarda Raziye'nin askeri ve siyasi deha sahibi olduğu, yay kuşandığı, ata bindiği, yüzünü örtmediği yazılır. Toplantılara ve halkın arasına yüzü açık olarak katılması eleştirilere sebep olur. Raziye Begüm, iyi bir şair olarak da bilinir, bir divanı vardır. Ey şirin gel, muhabbet yoluna adım atma, bundan sakın. Sen yoksa bu yolda Ferhad'ın başına gelenleri işitmedin mi? Raziye'nin saray dışına erkek kılığında ve yüzü açık, peçesiz çıkması devletin üst kadrolarının tepkisine yol açar, karışıklıklara neden olur. Bütün bu kargaşa Raziye'nin nüfuzunu kırar ve tahttan indirilir, bin iki yüz kırk yerine kardeşi Behramşah geçer. Bazı kaynaklarda ölümü konusunda değişik bilgiler yer alsa da, Tabakat-ı Ekberi isimli kaynağa göre Hindular tarafından öldürülür, on dört Ekim bin iki yüz kırk. İktidar için birkaç saldırıda bulunsa da başarılı olamaz, tek başına kalır. Aç ve susuz kalan Raziye, bir Hindu çiftçiden istediği ekmeği yedikten sonra yorgunluğun etkisiyle uyuduğu bir sırada üzerindeki değerli elbiselerine göz diken Hindu çiftçi tarafından öldürülerek bir tarlaya gömülür. Daha sonra Raziye'nin teşhis edilen cesedi, dini törenle aynı yere tekrar defnedilir. Üzerine bir kubbede yapılan Cemne Nehri kenarındaki bu kabrin bir ziyaretgah haline geldiğini İbn Battuta yazar. Dördüncü Terken Hatun. Terken unvanıdır aslında. Batı Karahanlıların kurucusu İbrahim Tamgaç Han'ın kızı olduğu tahmin ediliyor. Melikşah'ın, Celülüddevle ve Eded'in lakabı nedeniyle Celliye Hatun diye de anılır. Türklerde tengriken, dindar kelimesi terkene dönüşür, erkeklerde kullanılırken sonra kadınlar için kullanılan il bilge bırakılıp yerine terken kullanılır. Selçuklu hükümdarı Melikşah'ın karısı olan Terken Hatun'un dört çocuğu dünyaya gelir. Çok hırslıdır, oğlunu tahta çıkarabilmek için kocasıyla, veziri Nizamülmülk'ün arasını açar, çünkü Nizamülmülk diğer veliaht Berkyaruk'u destekler. Bağdat'a giden Melikşah'ı takip eden Nizamülmülk, Batıniler tarafından katledilir. Sultan Melikşah Bağdat'ta, halife ile halifelik veliahtının kim olacağı konusunda bir anlaşmazlık yaşar, vezirinden otuz beş gün sonra zehirlenerek öldürülür. İki ölümde, beş yaşındaki oğlu Mahmud'u tahta geçirmek isteyen Terken Hatun'un etkili olduğu şüphesini hissettirir. Terken Hatun, oğlunu sultan ilan eder, Nizamülmülk taraftarları ise Berkyaruk'u sultan ilan eder. Terken Hatun, Berkyaruk'u yakalatmak ister, iki taraf arasındaki savaşı Berkyaruk kazanır, Terken Hatun bu kez Azerbaycan valisini Berkyaruk'a isyana teşvik eder, yine Berkyaruk kazanır. Suriye Meliki Tutuş ile anlaşıp Berkyaruk alaşağı etme isteği hastalığı sebebiyle gerçekleşmez, bin doksan dörtte ölür.
Divan-ı Lugatit Türk Terkeni, Sultan, Hakan, kendisine itaat edilen diye yazar. Kutadgu Bilig ise hükümdarlık yetkisiyle ilişkilendirir. Selçuklu ve Harzemşahlarda terken unvanlı kadınlar oldukça çoktur. Diğer meşhur terken hatunları anlatmazsak olmaz. Harzemşah İl Arslan'ın karısı, ikinci Terken Hatun ise kocası ölünce oğlu Sultan Şah'ı tahta oturtur ancak İl Arslan'ın diğer oğlu Alaaddin Tokuş buna karşı çıkar, aldığı desteklerle başarılı olur ve bin yüz yetmiş dörtte üvey annesini öldürtür. Alaaddin Tokuş'un, güzelliğiyle bilinen eşi Kıpçak Türk'ü üçüncü Terken Hatun ise oğlu Muhammed üzerinde oldukça etkiliydi. Yedi katibinin olduğu, mührünün üzerinde din ve dünyanın koruyucusu, Türklerin prensesi, bütün kadınların melikesi yazıldığı söylenir. Harzemşahlar ile Çingizliler arasındaki Otrar Savaşı'nda esir alınır, Karakurum'a götürülür, bin iki yüz otuz üçte orada ölür. beşinci Hürrem Sultan. Osmanlı tarihinin en önemli kadın figürlerinden Hürrem Sultan'ın tam doğum yılı bilinmese de bin beş yüz yılında doğduğu tahmin ediliyor. Ona harem adetlerince verilen Farsça Hürrem adının anlamı sevinçli, şen, mutludur. Hürrem Sultan, yani batılı kayıtlara göre Roxalana bugünkü Galiçya bölgesinden esir alınan bir papazın kızı. Ortodoks da olabilir. Genç yaşta Kırım Hanı'nın saraya yolladığı bu hediye, zekasıyla dikkat çekti. altıncı Kösem Sultan. Kösem Sultan, kuşkusuz Osmanlı tarihinin en çarpıcı kadınlarından biri. I. Ahmet'in hasekisi, dört. Murad'la Sultan, Deli, İbrahim'in annesi, dört. Mehmet'in babaannesidir. Kösem Valide Mahpeyker, Hatice Mahpeyker, Kösem Sultan, Büyük Valide Sultan ad ve sanlarıyla tanınmıştır. Osmanlı Hanedanı kadınları arasında bir tek o, padişahlık yetkisini, taht değişikliğine onay verecek düzeyde kullanmıştır. bin altı yüz üçten bin altı yüz elli bire dek uzanan yaklaşık yarı yüzyılı bulan saltanatında, sarayın en nüfuzlu kadını olmuştur. Ama Osmanoğullarının kritik bir fetretini de atlatabilmesini sağlamıştır. Küçük yaşta kariye olarak girdiği sarayda, valide sultanlık mertebesine kadar yükselmiştir.